İçimizden bir takım beyinsizlerin işlediği günah yüzünden hepimizi helak edecek misin? Bu iş senin imtihanından başka bir şey değildir. Onunla dilediğini saptırırsın, dilediğini de doğru yola iletirsin. Sen bizim sahibimizsin. Bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en iyisisin. Hac suresinin 1 nolu ayeti. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet vaktinin depremi müthiş bir şeydir. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Tedbir kadar akıllı bir davranış yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resulullah, başım dertten kurtulmuyor, afet musibetten korkuyorum denildiğinde şu duayı tavsiye etti. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Kim her gün sabah akşam şu duayı 3 defa okursa ona bela gelmez. Ey Rabbim, her şey senin hizmetindedir. Sen bizi koru, bize yardım et ve bize rahmet et. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, gökten ve yerden gelecek felaketlerden koru. Allah'ım bizi gazabınla öldürme, azabınla helak etme, bize afiyet ver. İşime Allah'ın adıyla başlarım. Onun ismi ve yardımı olduktan sonra ne yeryüzü ve ne de gökyüzünün hiçbir bela ve sıkıntısı zarar vermez. Allah'ın ismiyle kendimi, ailemi ve malımı Allah'a havale ediyor, onun yüce himayesine bırakıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başı dertte olup afet ve musibetlerden korkana şu duayı tavsiye etti. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Dert ve belaların gitmesi için bolca istiğfar son derece faydalıdır. Hadis-i şerifte istiğfara devam edeni, çok okuyanı Allah dert ve sıkıntıdan kurtarır, ummadığı yerden rızıklandırır buyuruldu. De ki Allah üzerinizden, ayaklarınızın altından azap göndermeye kadirdir. Bir fırkayı, milleti musallat ederek azabını tattırır. Bak ayetlerimizi nasıl açıklıyoruz. Umulur ki aklederler. En'am 6-65. Onları bir sarsıntı yakaladı. Yurtlarında diz çökmüş olarak sabahladılar. Araf 78. Sizi sarsmasın diye arza dağlar bıraktı. Irmaklar ve yollar kıldı. Umulur ki doğru yolu bulursunuz. Zilzal suresi. Medine'de nazil olur, kıyamet günü dehşet verici haller anlatılır. 8 ayettir. İsmini şiddetli sarsıntı, deprem manasına gelen zilzal kelimesi, zelzele kelimesinden alır. Zelzele suresi olarak da anılır. Musaf tertibine göre 99, iniş sırasına göre ise 91. suredir. Yer büyüklüğüne uygun o dehşetli sarsıntısıyla sarsıldığım, yer bütün ağırlıklarını, ölülerini, hazinelerini fırlatıp dışarı çıkardığım ve insan şaşkın şaşkın ne oluyor dediği zaman kıyamet günü birinci kez sura üflenmesiyle yer bütün şiddet ve dehşetiyle zangır zangır sarsılır. Dağlar yerlerinden sökülür, toz toprak olur. Sarsıntının dehşeti ayet-i kerimede şöyle haber verilir. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Çünkü kıyametin sarsıntısı gerçekten çok korkunç bir şeydir.